assalomu alaykum sharq turkistonlik iz qarindoshlar yaxshimisizlar arik televiziyasiga xush kelibdinglar bugungi siyosat maydoni suhbat programmamizda turkiya aga universitetinin o'qituvchisi professor doktor olimjon inoyat Assalamu ee, alaikum alimcay bendim. Yakışmışsınız. E, alaikum selam. Özümüz yakıştır siz. Yakışır Ahmet. E, siz aldı bilen özümüz ne? E, Kısıkçı bir tanış terbiye yapmasınız. Aldı bilen biz ne? E, kör vatkan, anla vatkan, e, bunlara e, salam ettim ben, ve muhabbetimden sunum ben. Muhabbetim ben. ben e, alimcan inayet. E, Eski de Şerkut Türkistan'ın turpan naizdim bulum ben. E, 1980 yılı Beycan'daki Milletler Enstitüsü'de e, hmm. min e, Minzo Şöyen'i de koymuş. Uygur Tele ve de okup e, Kiyin e, Milletler Neşriyatı işlep 1989 yılı Türkiye'ye gelgen Türk, 1989 yılından başlayıp Türkiye'de e, Ege Üniversitesi'de Folklor sahası bu magistırlık magisterlik ve doktorluk okup şu anda kapkalgan va hozir ega universitetida e, rofessor болып e, o'qituvchilik qilyotiman e, rahmat olimjon opadim e, hozirshu turkiyada e, uyg'ur milliy arkitining e, ta'siri qandaqroq holatga ketib bordim osha haqda biroz bir ma'lumot bergan bo'lsangiz e, turkiyada sharqi turkiston davosi e, marhum liderimiz iso yusuf altidekkin kelgandan keyin b bir ming to'qqiz beri E, başla e, 1950'li yıllardan başlayıp elip verilgan ve hazirgice tohtap kalmay devamlışıp atdı. Bu ceryanda e, bu milli dava yani Şerq Türkistan davası Kalmuk ulusanlarına uşirdi ve şındaq olsun, naait uqtukluk bir şekilde e, elip verildi. E, bu ceryanda e, Türkiye'de yaşa Uygur kardeşlerimiz naaitle çok fedakarlık gösterdi ve bütün can dili bilen Uyghur davasını, Şarkı Türkistan davasını Türkiye'de teşvik kılışka, halka anlısıqa anlatışka tırıştı ve hazır kəlgən noktada Şarkı Türkistan davası bütün Türkiye'de, bütün ə, Türk cemaatçiliği tarafından tonulgan, bilingen, naitli bir dava halı geldi. rahmat olinjon opadim hozir bu yaqingi yillardan buyon oyg'ur milliy aridi ya'ni bu sharq turkiston davosi g'arb ellarda ya'na asoslik bir oldingi pilanda ya'ni oyg'urlarning ham eng ko'p shu g'arib ellarda ko'proq faoliyatlarni i buning yana turkiyaga nisbatan bir yaxshi ta'sirlar bo'latimi qandaq bir yangiliklar bo'ldi sharq turkiston markazi turkiya edi 1990 yıllarda e, to, 1990'lı yılların ahırlarında Türkiye'de e, Şerik Türkistan e, davası bilen münasebetlik faaliyetlerinin elip belirleyeceği bir faaliyetlerinin e, elip belirlediği çehlen idi. Şu Türkiye'deki e, bazı e, bu faaliyetler şovunu attan e, kişilerimiz Avrupa'ya çıkıp gitti. Bu mu Avrupa'nın şu Germaniye e, dövlətə də Şərq Türküstan davasının mərkəzi qaldı eləyib verib odur. Hazır, Avropadakı Şərq Türküstan davası nəhayət oğunluq bulub odur. Bu fəaliyyət, yəni Avropadakı bu fəaliyyət Türkiyədəki Şərq Türküstan davasına nəhayət çox təsir göstərib odur. İcabi cəhətdən təsir göstərib odur. Türkiyədəki Şərq Türküstan davası ilə e, ee, Avrupa'daki Şerikistan davası e, öz ara hemkarlık, hem şarkılık e, hem tehumu teyhumu galiblik e, galibilik ile beril vatıda, e, bu davanın e, davadın yani Şerif davasının e, bunun da ikinci e, tez e, buludu bulundu da bu ee, Rahmet Alınca efendim e, ee, ahırda ee, Рахмет, siz азыр бұл 1990 ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillarda bir oyg'urlarga ya'ni turkiyada sharq turkiston davosini qilishga bir xil chaklimlar bo'ldi deb qoldingiz yana hozir bu qandaq Бұл bu біраз бір biroz bir ma'lumot beralamiz nima iktisadi münasibetler münasibetler tüpeyledin. E, Bulup mu Hıtay'ın e, besimi bilen Türkiye'deki, e, Türkiye'de elip verilir vatkan e, карар Türkistan davasını e, e, çekledigen bir karar elingan, e, karar elingan idi. Ə, bu karar bunun Şerif Türkistan davası Türkiye'de teyhumu bimalal bir şekilde e, elip veriliyordu ve bununla bütün imkanlar şu anda yaratıldı. E, bunun e, sebebi yani Kıtay'ınki e, Türkiye bile Kıtay otuzdaki iktisadi münasebetiydi. E, artık e, bunun için o karar emeline kaldırıldı. Bunun için e, tosallığı diyenlerse yani mevcut emez. koa'p rahmat olimjonbandim vaqtimizni ko'p oldim oxirida shu televizor ko'richilarimizga qanaq bir yurak so'zlarimiz bor sharqiy turkiston davosicho'ng bir davo bizning bu davo uchun manan yo'limizni aytdi uzun va murakkab lekin xalqimiz bu o'tgan yil urimchida yuz bergan деп atalgan e, vakadinikin tamamen uygunup gitti. Бу e, bu давасы e, Şerkürstan davası bulgan yeni bir ümit ve işenç tuğuldu. E, bu e, dava hazır bütün dünya mekiyası da e, naitti. E, e tunulgan bir dava halı geldi. E, bütün dünya camiacılığı bizden haklık bir dava bilen e, şoğulun mizlində, e, Şuna e, biz bu davada çokum galiba kazanımız e, bu yeni bir cettin Hıtay e, bunun bu davada davabıyla münasibetlik e, yalgan e, teşvikat elip bağın e, elip teşvikatları dünya cemaatçilerini yerine kaylı kılalmaydı, işendirilmeydi çünkü hazır e, dünyada e, muşu şu e, uçur, haber uçur teknolojisi nayet test edildi. Bunun için memlekette yani vatanda bulunan her kandak bir vaka kutay terbiyeden yürüyüşünü kalalmaydı. Şuna minin şahsen Şarkistan davası bulunan ümidim ve işin için nayeti çok bulup mu yeni devirde bu dava için bütün küçümüzle küreş kılıçımız lazım. Bu ümitsizlik katli ümitsizlenmeyi çoxum ümid var ümid var bulub bu davaya e, bir kişilik əsimizin qoşulması lazımdır. Deyər rəhmət e, sizə sağlamlıq və özünüzü örtüləy mərhəmnə sizə. Çox <laughs> sağ olun rəhmət edirəm.